Nerede?
Burada, dur bekle.
Gel bu tarafa.
Gel abi, neredesin?
Cezasını yazacağım.
Evet.
Artı 2 yıl ekleyeceğim.
Evet.
Eğer üflediğinde ne çıkarsa onun üstüne bir de onu ekleyeceğim reddederse kanda. Ama bunu üflersen direkt ne çıkarsa sadece tek.
Evet. Abi ben şimdi 5 ay önce alkolden ehliyetimi kaptırdım.
Tamam.
Ehliyetim yok.
He.
Ben size bunu söyleyeyim.
Tamam.
Heh. Şimdi ben üflersem şimdi daha çok yararıma. Çünkü ben askere gideceğim abi. Bir yıl sonra falan buraya geri geleceğim.
Üflemezsen zararına.
Diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Üfleyeyim mi abi o zaman?
Üfle.
Nerede?
Burada, dur bekle.
Gel bu tarafa. Derin bir nefes al. Balon üfler gibi.
Balon şişirir gibi.
Çok kuvvetli.
Gel abi, neredesin?
Yavaş. Buradayım bak.
Üfle. Tamam.